Evet Havvanur. Şimdi on iki numaraya park deneyeceğiz.
Tamamdır.
Eğer parkımız olmazsa nasıl düzelteceğimizi anlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım. Şimdi on iki numaraya yaklaşalım. Çok güzel. Durduk. Ne yaptık? on ikiden sonraki boş dubada durduk. Şimdi geri vitesi alıyoruz.
Vitesimizi geriye takıp
Hayır, şimdi çevirmiyoruz değil mi? Bu arada sağ sinyalimiz açık. Evet. Kelebek cama bakarak gel geri bakalım. Kelebek camda numaralı dubamızı gördük.
numaralı dubamızı tam sağ yapıp sol aynamızdan üçüncü num-, e, üç, üçüncü dubamızın dibini göreceğiz.
Hadi bakalım.
Durduk.
Gördük.
Bir buçuk tur toplayıp sağ aynamızdan numaralı dubayı aynamızla eşitliyoruz.
Hı-hı.
Şöyle arkasına gelecek şekilde.
Arkasına aldık, durduk, değil mi? Şimdi evet, normalimiz buydu bizim.
Hı. Evet.
Ama oldu ki bu dubayı kaçırdık diyelim. Birazcık aynamızın arkasında kalsın. Şöyle hizalamanı yap, ayarla bakalım. Biraz kaçsın bu. Yani yanlışlıkla kaçıralım, tamam mı?
Hadi, yanlış yap. Tamam.
Diyelim ki kaçtık, aynamızın ta şuralarına geldi diyelim. Tamam mı? Bu durumda ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi bu durumda şöyle bir şey yapacağız. Yine parkımızı yapmaya devam edeceğiz. Tamam mı? Tam sol çevirerek geri gelelim. Yine aynamızı kontrol ediyoruz. Şimdi kaçırdığımız için kaldırıma çok yakınız ve değmek üzereyiz, tamam mı? Ne yapacağız? Değmeden duracağız. Birazcık daha bakayım var mı? Tamam, duralım. Çok da yaklaşmadan durduk. Doğru mu?
Evet.
Şimdi burada bir ileri, bir tane de geri manevra hakkımız var içeride. Bunu kullanabiliriz. Eğer bunu kullanmak istemezsek dışarı çıkıp e, başladığımız noktaya tekrar çıkıp e, geri doğru gelip tekrar ikinci hakkımızı kullanabiliriz. Tamam mı? Yani bunlardan birini seçmek zorundayız. Eğer içerideki hakkımızı kullanırsak, yani bir ileri bir geri manevra hakkımızı kullanırsak dışarı çıkma hakkımız iptal olur, bilgin olsun. Şimdi biz içeridekini gösterelim. Dışarı çıkmak zaten kolay, onu hallederiz, tamam mı? Şimdi içerideki geldik, ne dedik? Kaldırıma değmek üzereyken durduk. Şimdi direksiyonumuzu sonuna kadar sağa çevirip vitesimizi bire alıyoruz Havvanur. <clears throat> Şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ee, dubaya çarpmadan durmamız gerekiyor.
Bulduk kavramayı. Hafif hafif ilerliyoruz. Direksiyonu çevirme. Evet. Ve duruyoruz. Dubaya değmeden durduk değil mi Havvanur? Peki aracımız ne oldu bu durumda? Bak gördüğün gibi paralelliği sağladık.
Paralel olmuş.
Şu anda parkımız aslında bitti diyebiliriz. Tamam mı? Ama biz ne yapacağız? Direksiyonumuzu bir buçuk tur topluyoruz. Şimdi geri vitese alacağız aracı. Geri doğru düz bir şekilde geleceğiz. Neden? Çünkü zaten paralelliği sağladık. Yaklaş bakalım geri. Sesi dinliyoruz. Kulağımız seste. Birazcık daha gel. Evet, bu sesi duyduk ve durduk. Aracımız paralel.
Evet.
Gördüğün gibi parkımız oldu. Önümüzde düz. Gayet başarılı bir park oldu.
Evet.
Bu hamle hakkımızı bilmemiz gerekiyor. Tamam mı?
Tamamdır.
Olur da sınavda bir olumsuzluk yaşarsak bu hareketle kurtarabiliriz.
Bu hakkımızı kullanacağız.
Yine hatırlatıyorum. Eğer bu hakkı kullanmak istemezsek tekrar başladığımız noktaya çıkıp paralel parkı tekrar deneme hakkına sahibiz Havvanur, tamam mı? İçerideki bu hakkımızı kullanırsak dışarı çıkma hakkımızın bittiğini de tekrar hatırlatmış olalım. Ve vitesini de boşa al burada, bu arada. Süpersin. Tamamdır. Park bitti. Şimdi çıkış yapabiliriz. Çıkarken ne yaptın? Sol sinyali verdik. Yine direksiyonumuzu tam sol yaptık ve aynamızı kontrol ederek yavaş yavaş çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Öndeki dubayı kaybettik. Sağa hızlıca çeviriyoruz. Çevir. Süpersin. Ve burada duruyoruz. Hocalarımızı alıp yolumuza devam ediyoruz sınav günü. Doğru mu?
Doğru.
Peki kalkış yaparken ne yapıyorduk tekrar?
Tekrar.
Sol sinyal. Haydi bakalım.